Merhaba sevgili arkadaşlarım, umarım çok iyisinizdir. 4 gündür çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Kiminiz çok başarılı olduğunu, kiminiz de hiç yapamadığını bana iletiyor. Hiç canınızı sıkmayın. Bu bir süreç. Bu süreç içerisinde yavaş yavaş bunu gerçekten geliştirecekseniz yeter ki pes etmeyin. Elbette birileri pes edecek, bırakacaklar ama lütfen siz pes etmeyin. Bu şekilde devam ettiğiniz sürece daha dengeli hem sağ tarafınızı hem sol tarafınızı kullanan bir birey haline geleceksiniz. Ben bir haftadır böyle hissediyorum açıkçası. Hayatım boyunca böyle devam etmedim. Ben de bir haftadır sizlerle beraber yapıyorum. Şimdi buna nasıl tanıştım? Sevgili Ali Akkarpat abim bu hareketlerden bir tanesini benimle paylaştığında gerçekten çok zor gelmişti. Tabanca hareketini paylaşmıştı. Yapamadım başlangıçta. Ondan sonra biraz uğraştığımda ilerletebildiğimi gördüm. Araştırdığımda başka hareketleri de gördüm ve sizlerle paylaşmaya karar verdim. Sadece fiziksel olarak bir dengeleme değil, ruhsal olarak da bir dengeleme söz konusu oluyor. Ve gerçekten kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Bu yolculukta hissettiklerimi ve yaşadıklarımı sizlerle paylaşacağım. Umarım siz de paylaşırsınız ve sizin için en hayırlısı ve en iyisi olur. Şimdi biraz bahsedeyim sol beyinden ve sağ beyinden. Sol beyin açıkçası daha analitik düşünen, mantıklı düşünen, daha hesapçı, kitapçı, garantici taraf. Biraz ebeveynlere benziyor çocuklarına karşı, örnek verecek olursak. Diğer tarafımız sağ taraf ise daha çocuksu, daha hayalperest, daha yaratıcı, daha kırılgan, daha her şeye inanan, daha her şeyi yapabilirimci. Orası biraz daha böyle duygusal tarafımız. İşte bunun ikisini ortalama bir şekilde, dengeli bir şekilde kullandığımızda bence çok daha iyi bir sonuç çıkacak. Her şeyle alakalı. Dolayısıyla gelin normal hareketlerinizde günlük olarak bunları katmaya çalışın. Bu egzersizleri hayatınız boyunca yapmayacaksınız elbette. Ama gün içerisinde yaptığınız şeylerde diğer tarafınızda kullandığınızda bu farkındalığınız devam edecek. Nasıl olabilir mesela? Herkes günde 3 kere diş fırçaladığını kabul ediyoruz. <laughs> Umarım öyledir. Değilse de diş fırçalama alışkanlığı edinirsiniz. En azından bu tetikler. Dişlerinizi fırçalarken kullandığınız elinizle değil, diğer elinizi kullanarak fırçalayın. Değişiklik yaratır. Öbür tarafınızı aktive edersiniz. Ya da ev işleri yaparken ara ara diğer elinizi de kullanın. Bu farkındalığınız gelişsin. Unutmayın. Ara ara hatırlayın ve bunu uygulayın. Bunların sayısı arttığında dengeleme daha fazla olacak. İnanın bana. Ayrıca çocuğunuzla mesela top oynuyorsunuz. Top oynarken ya da çocuklar top oynarken onları teşvik edin. Diğer ayaklarını da kullanmalarına, diğer ellerini de kullanmalarına. Basketbolcular hep sağ elleriyle değil, sol elleriyle, sol tarafa da gitmeye çalışsınlar. Evet, zor geliyor biliyorum. Elbette herkes daha kolay olanı tercih ediyor. Ama eğer onu dengelerseniz ikisi de kolay gelecek, inanın. Hangi futbolcular tercih ediliyor? İki ayağını da raket gibi kullanılabilen futbolcular deniyor değil mi? Onlar daha tercih sebebi. Dolayısıyla tabii ki herkes sporcu olmayacak ama çocuk büyüdüğünde halı sahada oynarken tercih edilen oyuncu olur ve o da ona mutluluk verir. Bunu da unutmayın. Zamanında yapılan bazı fedakarlıklar sonra size gerisin geri gelecektir. Bu da önemli bence.
Dolayısıyla gelin hareketlerinize bunları katın. Başka bir egzersiz daha önereceğim. Bunu ben yaptım ve gerçekten çok etkileyici oldu benim adıma. Bir kağıt alın. Benim bir defterim var. O defterde yaptım ama siz herhangi bir kağıt alın ve güzel bir kalem alın. Sağ tarafa bir tarih atın. İstediğiniz bir şey de oraya not edebilirsiniz. O saklayın onu. Oraya yazabildiğiniz kadar güzel bir şekilde kullandığınız elinizde isminizi ve soyadınızı yazın. Serbest, nasıl istiyorsanız, ister el yazısıyla, ister düz yazı, yazabildiğiniz en iyi yazıyı. Daha sonra diğer <laughs> elinize alın. Kabus başlıyor. Benim için öyleydi en azından. İlk başlangıçta birinci satıra Erdem DÖNMEZÇELİK yazdığımda inanın çok zorlandım. Olmadı. O bazı kaslar harekete geçemedi. Yamuk yumuk oldu. Ama bir şey çıktı ortaya. Hemen sağa baktım, bir de sola baktım. Of, berbat. Ama pes etmeden ikinciye geçtim. İkinciyi yazmaya çalıştım. İkincide yine kötü. Üçüncüde yine kötü ama biraz düzelmeye başlıyor. Daha farkındayım. Öbür tarafı aktive ettim. O da bak bakıyor, o tarafa düzgün yazmış. Sen de yazısın, yazacaksın diyor. 4, 5 daha düzelmeye başladı. 20'de gerçekten daha iyiydi. Bunu size söyleyebilirim. Dolayısıyla bir deneyin bunu. Lütfen pes etmeyin. 20'ye kadar yazın. En fazla 15 dakikanızı alır. Ama bu 15 dakika sonucunda bir şeyi başarmış olduğunuzu göreceksiniz. Bir noktasından belki 3 noktasına, belki 7 noktasına bilmiyorum geleceksiniz. Ama ara ara bu egzersizi yaparsanız bu dengelemede size çok katkısı olacak. O zaman bugünkü egzersizimiz bir kağıt, bir kalem ve sizin yazınızla alakalı. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Esen kalın.